Evet, yine bu da N11'den aldığım bir radyo. Bu da önce Tarsus Şelale Şubesi'ne gitti. Daha sonra işte Mersin Proje Şubesi'ne geldi ve bu şekilde teslim edildi. Bir gün gecikmeli olarak. Açalım bakalım nasıl bir şey. Evet. Buraya barkod koymuşlar. Diğerlerinde yoktu. Şöyle bir barkod. Herhangi bir hata yok gözüküyor. Yeni design. FM AM SV Shortwave Radyo ve UHF band ve AF UHF hava bandı, yani air band. Yine bu hava bilgilerini içeren band. Işık fener, SOS alarm, döngü tonik sistemi herhalde, ısı gösterir, 2500 miliamperlik batarya, TF kart girişi, <clears throat> Bluetooth, APP kontrol yani uygulama kontrol, klavyesi var, ses kayıt özelliği var ama sadece radyodan kayıt yapıyor. Şurada bir de servis, APP servis var. Bu da yani uzaktan kontrol uygulama ile ses kesme özelliği var. Alarm clock ve setting, aynı zamanda takvim de var bu cihazda. Açalım bakalım. Yeşil gelsin diye, yeşil ekranlı gelsin diye not yazmıştım ama bakalım yeşil ekran mı geldi veya farklı mı geldi? Önce bir pakete bakalım. Radyomuz bu. Sonra ambalajı. Bu kutusunun içinden çıkanlar. Bunlar da zaten bu şarj kablosu. Şu uygulama kontrolü. iOS veyahut da Android'den kontrol oluyor. Bu da kullanım kılavuzu. Evet. Şimdi gelelim radyomuza.
<clears throat> Radyomuz bu şekilde. Şurada alarm, bu ekran radyo kapalıyken buradan alarm ayarı, şuradan takvim ayarı, şuradan saat ayarı yapılıyor. Şurada band seçim var. Şu sleep uyku modu, yani 120'den aşağıya doğru iniyor. Şurada modda ses seçenekleri var. Şurada ses kaydetme var. Ses kaydetme sadece radyodan kayıt yapıyor. Ortam ses kaydı yapmıyor. Şu kilit, ekran kilidi. Başka sub band ise sub band'da FM bandı frekans aralığını ayarlıyor. Radyo kapalıyken, ekran açıkken. Diğer zamanda da özellikle VHF bantta, UHF bantta, sonra shortwave kısa dalgada metre geçişlerini yapıyor. Mesela 49, 31, 25 gibi. Sonra VHF, UHF'de de işte ne bileyim 250, 500, 700, 900 gibi <clears throat> geçişler yapıyor. Şu Bluetooth girişi. Şurada zaten durdurma tuşu. Şunlar yön tuşları. Aynı zamanda bu MP3 çalarda aşağı, ileri geri oluyor. Radyoda da işte aşağı yukarı arama oluyor. Şu ses açma. Başka ne gibi özellikleri var? Başka da bir şey yok. Şu da ışık var. Aynı zamanda sesli siren şeyi de var. Şurada ayar düğmesi var. Şu SOS, sonra off orta, onda ışık açık. Şu tuning düğmesi çevirmeyle oluyor. Tabii sadece istasyon çevirme değil, aynı zamanda bazı ayarlamaları da burada yapıyor. Şurada USB girişi var. Tip C. Bu da stereo kulaklık. Şurada TF kart girişi var. Şu alarmla ilgili. Sonra şurada anten kazanç ayarları ile ilgili DX lokal. Özellikle shortwave kısa dalgada ve FM'de işe yarıyor. Açalım bakalım. Evet, 23, 25. Şu anda anahtar kilitli, anahtar aktif. Bu arada takvim ayarlı geliyor. Fakat saat Çin saati bildiğim kadarıyla. İsterseniz saati bir yapalım. Saati yapalım. Şurada saat diyor mesela.
Önce anahtarı açalım. Kilidi açalım. Şurada basalım. Kilidi açtık. Sonra saati ayarlayacağız. Şu an saat 20 10 10 18 olmadı. Geç kaldım. 18.30 18.30 yapacağım. Tekrar basıyorum. 30 yapmak için. 30. Evet, saati ayarladım. Takvime bakalım. Şuradan takvim ayarlanıyor. Uzunca basıyoruz. 2025 ikinci ay 12. Tamam, zaten bu şekilde ayarlı. 17 derece santigrat şeyini gösteriyor. Şimdi radyoyu açalım. Bu arada kısık sesle biraz dinleme uygun değil. Çünkü bak şu anda bir açıyorum. Bak birden böyle açılıyor.
Makamı Mahmud'a eriştir. Şüphesiz sen vaadinden dönmezsin.
Bu FM band. Bu orta dalga. Şöyle bastığımızda ATS tarama yapıyor. Şu anda yakalar mı bilmiyorum. Neyse, şu an zamanı değil. Band değiştiriyoruz. Shortwave. Bu kısa dalga. Bakalım. Evet. Yani kısa dalga o zaman burada olduğu gibi 3200 ile 29 30.000 aralığında. Sonra nereye geldik? Bu hava uçak bandı, airband. Bu da 118-138 aralığında. Nereye geldik? VHF band. Bu da arkada zaten yazıyor. VHF band 25 999 MHz aralığında.
Evet, daha sonra diğer banda geçelim. 162-400 olan bu da hava bandı, weather band. Türkiye'de bu bantla ilgili yayın yok. Şimdi frekans ayarlayalım. Daha doğrusu FM'i ayarlayalım.
Euzu billahi
Şunu kapattık. Şimdi şurada bastığımızda şimdi şuradan 87, 76, 64'ten başlayan 64, 108 ayarlamış oldum şu anda. İstersek tabii ki 87'de ayarlayabiliriz. Ben 64, 108 aralığını ayarlıyorum. Bakın şöyle tekrar yapıyorum. Şuradan bas. Bir dakika. Şöyle basıyoruz. Şuradan yön tuşlarıyla 87,5 108, 87 108, 76 108 ve 64 108. Bu şekilde kendi kendine frekans aralığını ayarlıyor. Evet, bu şekilde bir radyo. Işığını da bir göstereyim mi size? Işık şu vaziyette. Gayet güçlü bir ışık. Sonra pilini göstereyim size. Pil de 2500 miliamperlik bir pil. Evet. Ben demek ki normalde kırmızı ekranlı almıştım. Yeşil ekranlı varsa gönderin demiştim. Demek ki ya kale almadılar ya da ellerinde yeşil renkli, yeşil aydınlatmalı yokmuş. Neyse, böyle olsun bakalım. Bu arada bir de bunun anten özelliği var. Şurada iki tane anten ucu çok ince. Bakınız. Çok ince. O yüzden bunu kullanırken biraz çok dikkat etmek gerekiyor. Hemen kırılabilir. İlk iki boğum çok ince. Evet. Böyle bir cihazımız. Hankrok'ta HRD-757.